Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mezuna kalmama neden olan hatalardan bahsedeceğim birazcık. Keşke geçen yaz böyle video izleseydim de bunları yapsaydım, mezuna kalmasaydım gerçekten. Hepsinin e, önemi ayrı bende. Şimdi kısa keseceğim, yani hemen başlayacağım. Hızlı hızlı anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce düzen ve disiplin. Ee, arkadaşlar ben gerçekten çok düzensiz çalışan bir insanım yani. Bir gün bir şey yapıyorum, öbür gün yapmıyorum. Gerçekten çok karışık çalışıyordum. Yani düzen ve disiplin bence en önemlisi. Her şeyin başında düzeninizi, disiplininizi oturun, e, oturtun ve bir tane plan defteriniz olsun yani. Her gün plana e, artık günlük, haftalık, aylık olur. O size kalmış bir şey. Yani hedeflerinizi, planlarınızı yapın arkadaşlar. Ona göre çalışın bence. Paragraf, problem, geometri e, rutini. Ben paragraf problem rutinini bir süreden sonra bıraktım ve dezavantajını da gördüm. Yani bu tabii ki daha sonra paragraf ve problem bundan sonra işte T Y T Türkçe, T Y T Matematik denemesine dönebilir. Ama bence bu rutinleriniz olsun. Çünkü sınavda çok çıkıyor. Ee, size hayal kırıklığına uğratmasın. Sonrası deneme analizi. Arkadaşlar ben deneme yapıyordum. Ve gerçekten sürekli böyle sormaz, böyle sormaz, böyle sormaz bahanesine çok fazla sığınıyordum. Ama Ö S Y M bence iki bin yirmi dört sınavından sonra bu bahaneyi bitirdi. Hiç sormadı, soruları sordu. Gerçekten artık bu bahane bitti arkadaşlar. O yüzden bence hangi denemeye giriyorsanız girin, sağlam bir analizini yapın arkadaşlar. Çünkü e, neyi nereden soracağı belli olmuyor. Bu sene hiç sormadığı konulardan falan soru sordu yani. Öyle. Şimdi beş, şey, dördüncü maddeye geçiyorum. Soruları süreyle çözmek. Arkadaşlar ben gerçekten bunu sürekli erteledim. Problemde özellikle. Hani paragrafta yapıyordum. Bu benim Türkçe'de hızlanmama sebep oldu. Ama problemde hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım. Ve ben matematiği aşırı yavaş çözüyorum. Hani bir buçuk saati falan kaldı ama yetiştiremiyorum yani. Bu sene anca otuz soru yetiştirdim onun yüzünden. Kesinlikle süreyle çözün. Yani özellikle de problem. Ben hatta problem çözerken müzik falan dinliyordum. Bence dinlemeyin arkadaşlar. Yani yine de size kalmış ama süreyle çözmeye dikkat edin bence. Şimdi beşinci madde soru biriktirmek. Bu ileriki zamanı kalınca gerçekten e, hiç yapılmıyor. Bence erkenden başlayın. Soru biriktirin arkadaşlar. Bir soru defteriniz olsun. Artık kutudan biriktiriyorsunuz. O size kalmış bir şey. Ama yapamadığınız sorulara biriktirin ve ayda bir de olsa e, böyle üstünden geçin, bir dönün, tekrardan çözün. Size e, ufku, ufkunuzu genişletecek sorulara bence biriktirin arkadaşlar. altı. Mezunluk psikolojisi. Arkadaşlar bu Şimdi şöyle, yılın başından beri ben mezunum diye başlayanlar var ve gerçekten arkadaşlar hani bir dediğiniz de oluyor yani. O yüzden bence bu düşünceden çıkın. Ben yılı başında zaten yani bu sene pek iyi yapamayabilirim dedim. Ama seneye yaparım inşallah diyordum yani. Sonradan bu düşünceden çıktım ama baştaki etkisi tabii ki de beni de bırakmadı. Ve mezuna bıraktı bu düşünce. Bence bu psikolojiden çıkın arkadaşlar. Ee, hiç kimse sizden daha iyi değil yani. Şu anda evet çalışıyor olabilirler ama aradaki fark kapatmanız gerçekten çok da sürmüyor. Sadece düzenli ve disiplinli çalışacaksınız. Bu kadar. Şimdi yedinci madde, video rehavetine kapılıp yeterli soru çözmemek. Bu bende de aşırı vardı. Sürekli sürekli video izliyorum yani. Yeterli derecede soru çözemiyorum. Sonra arkadaşlar denemeye bir bakıyorsun, e, videosunu izlemişsin, konuyu böyle deli gibi biliyorsun, çalıştın. Ama yeterli soru çözmediğinden dolayı yapamıyorsun. Yani kesinlikle çok soru çözün. Ee, ikisinin dengesini ayarlayın arkadaşlar. Çünkü soru çözmeyince gerçekten bir anda çıkınca afallıyorsunuz. Hatta eğer kaynakta da çözemiyorsanız bence bir soru çözüm videosu da izleyebilirsiniz. Ondan sonra kaynağa geçebilirsiniz. Ama yani ne olursa olsun arkadaşlar, ee, yeterli soru çözmeniz lazım. Yoksa bir anda yani afallıyorsunuz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Denemelere asılıp soru bankasını unutmak. Aslında bu da yedinci ile benzer. Bazıları gerçekten bazı YouTube kanallarda özellikle deneme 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 diyor, yani millete dayatıyor. Sonra soru bankası aradan çıkıyor. Sen denemeyi çözüyorsun çözüyorsun. Sonra bir soru var mesela, bir konu var. Onu unutuyorsun. Her deneme yanlış yapıyorsun ama soru bankasına dönüp çözmeye gidiyor. Bana göre soru bankası da çok önemli. Hatta yani yüzde elliye elli de diyebiliriz. Bazıları gerçekten soru bankası bile çözmeyin diyen bile gördüm yani ben. Arkadaşlar bence soru bankası çok önemli. Ee, bence böylelerini dinlemeyin yani. Şimdi dokuzuncu maddeye geçiyorum. Kendi notunla çalışmak ve bu gerçekten en önemlisi arkadaşlar. Benim sınav senemde yaptığım en büyük hata, kendi notlarım yoktu. Hatta şuraya bir yıldız koyacağım. Ee, arkadaşlar kendi notum yoktu. Bu yüzden gerçekten o kadar zorlandım ki mesela bir konuyu yapamıyorum. Tekrardan video izlemek zorundayım. Videoyu izliyorum. İki ay sonra tekrar unutuyorum. Aynı videoyu izlemekten sıkıldım artık. Şöyle kendi notum olsa da bir adam gibi bir çalışsam oturup. Gerçekten arkadaşlar kendi notunuzu tutun. Bu hocaların video ders defterleri falan olabilir ama oraya da yani kendi notunuzu tutun. Notsuz sakın çalışmayın. Ben hani video izliyordum, not almıyordum ama o kadar pişmanım ki. Yani yol yakınken yapın bir de. Çünkü süre geçtikten sonra arkadaşlar bu dokuz maddenin hepsi size çok sıkıntı çıkarıyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.